Evet güzel dostlarım, hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi vizeler hakkında konuşacağım ve büyük ihtimalle benim kadar bu vizelerle haşır neşir olan başka insan yoktur. Çünkü bayağı bir haşır neşir o yollardan geçtik. 4-5 kez falan olması lazım. O kadar çok girdim ki ben bile hatırlamıyorum. Umarım bu video size yardımcı olur diye tahmin ediyorum. Şimdi bana bazı sorular geldi. Ben kendime göre bazı taktikler yazdım ve hazırsanız sırayla olacak bu. Biraz karışık oldu sıralama ama olsun. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. Dostlar, öncelikle ilk sorumuz second isem ne yapayım güzel dostum demiş birisi. Ben de diyorum ki abi şu an zaten daha yeni başladı. Zaten ilk aylarda girdiğiniz zaman çok daha şanslı oluyorsunuz. Çünkü ilk zamanlarda çok fazla red olmadığı için direkt şey oluyor, yani onay alıyorsunuz. Second iseniz bazen, benim zamanımda second'lar direkt red alıyordu. Öyle saçma şeyler vardı. Millet Katar'a falan gitti. Yurt dışında second iseniz abi transkript açılmadan ya da başka bir şey açılmadan direkt bir dakika içinde alıyorsunuz çok rahat bir şekilde. Benim öyle çok fazla arkadaşım var yurt dışından second olarak girip alan. Onun için second iseniz ve Türkiye'den randevunuz yoksa yurt dışı deneyin. Şimdi yurt dışı mevzusuna benim kadar yine deneyimli olmayan, <laughs> abi konuşalım, deneyimli olan olduğunu sanmadığım için o konuda da bazı size taktikler vereceğim. Zaten ikinci sorumuz da oymuş. Yurt dışında hangi ülkeler iyi? Dostlar şu an ben o kadar da fazla takip etmiyorum. Ama yine de insanlara yardımcı olmak için yurt dışına daha fazla bakıyorum. Şu an Türkiye'de onay oranları bilmiyorum ama yurt dışı daha çok takip ediyorum. Yurt dışında bazı bilinmeyen ülkelere gidin. İlk siz gidin. Hep ilk gidenler banko alır. Mesela bu sene Bosna Hersek'e gidenler direkt almış, sonradan gidenler yani oran bayağı düşmüş. Onun için mesela bir ülke buldunuz, Papua Yeni Gine. Abi ilk siz gidin. Oranın şeyini beklemeyin. Vize onayı oranı kaçmış, durum, konsülün durumu bize karşı nasıl falan beklemeyin, direkt gidin. Size nacizane tavsiyem, Arabistan ülkeleri, Katar falan patladı artık. Onun için ama şöyle bir şey de var. Her sene bir ülke çıkıyor. Bu sene de çıkar büyük ihtimalle ama yeşil pasaport iseniz İsveç olabilir, İskandinav ülkeleri olabilir. Bir de benim canı güzel dostum İtalya olabilir. İtalya'ya selam olsun. İtalya'ya gidin. İtalya'da gezersiniz. Ben şimdi çok fazla yurt dışı tatili yaptım. İtalya'da WAT vizesi alırken yaşadığım tatil arkadaşlarımı unutamıyorum. Muhteşemdi. Çok güzel zamanlardı benim için de. Valla Nisan 5'indeydi. Unutamıyorum, ilk vizemi o zaman almıştım. Muhteşem eğlenceli geçmişti. Yurt dışının da böyle bir avantajı var dostlar. Yeşil pasaportluysanız Schengen durumlarını bilmiyorum. Ve Almanya'ya sakın gitmeyin. Almanya direkt red veriyor. Onay oranı çok düşük. Yani belki bu sene ilk gidenler alabilir. Çünkü her sene böyle şeyler oluyor sonradan yığılma olduğu için.
GGVP oluyor. Ben de 26 Mart'ta Almanya'dan red almıştım. Ama sonra onay aldık mı? Aldık yani, her türlü şey bizde mevcut. Şimdi vize için genel taktik. Dostlar, konsül konuşuyor size. Yani bir de çok fazla stres, sıkıntı yapmayın. O kadar da sıkıntı bir şey değil. Ben de ilk girdiğimde 18 yaşındaydım. Ve çok da bir şey, yani çok heyecanlanmamıştım. Biraz vardı ama. Dostlar, konsül ne diyorsa ona göre kısa ve öz konuşun, tamam mı? Çok fazla tabii ki de İngilizcenizi iyi olduğunu gösterin, biraz açıklama yapın ama çok fazla konuşmayın. Karşı taraf size soru sorsun. Zaten WAT vizeleri çok daha rahat oluyor. Turist vizeleri gibi değil ya da diğer vizeler gibi değil. Onun için adam ne soruyorsa onun cevabını verin. Hangi okuldasın, nereye gideceksin, hangi eyalete gideceksin, ne iş yapacaksın, daha önce Amerika'ya gittim mi, orada akraban var mı gibi böyle basit sorular, işte ortalaman kaç, kaçıncı sınıfsın, hangi okuldasın, böyle şeyler okuyor. Yurt dışında iseniz çok daha farklı sorular soruyorlar. Yurt dışında genel vize nasıl alınır videosu istiyorsanız lütfen beğenip yorum atmayı unutmayın. Çünkü cidden ben o konuda bayağı bilgiliyim. Zaten öyle özel grubum da var. Bana yazarsanız ben de çekerim. Çünkü yurt dışı şeyini çok fazla tecrübe ettiğim için onun sıkıntı stresini ayrı biliyorum. Dediğim gibi Türkiye için genel konuşuyoruz biz burada. Kısa ve öz olun. Tabii ki de İngilizce iyi olduğunuzu gösterin ama çok düşük İngilizce seviyesinde alan çok fazla insan olduğu için yani çok sıkıntı etmeyin. Zaten Amerika'nın da amacı sizi oraya gönderip kölesi yapmak. Yani öyle red vermek çok istemiyorlar. Zaten WAT vize onay oranı %80-85. Çok kasmaya gerek yok dostlar. Oraya gittiğinizde neden gitmek istiyor sorusu bank oluyor. Oraya tabii ki de amacınız para <laughs> olmadığını söyleyin. Bana hep geldi. Daha çok kültürel etkileşim, İngilizcemi geliştirmek, orada yeni insanlarla tanışmak ve tabii ki de en önemlisi, ben şöyle demiştim. Amerika benim küçüklük hayalim. Küçüklükten beri oraya gitmek istiyorum. Los Angeles, New York falan hep filmlerde görüyorum. O yüzden bu yaşımda böyle bir deneyim etmek istiyorum gibi cümleler kurmuştum ben. Bence böyle şeyler avantajlı. Zaten Amerika devletinin asıl amacı sizi bunlarla kandırıp okuduğunuz bölümü bitirdikten sonra buraya hep böyle bir Amerika ne güzeldi şeyini, tohumunu ekip o tohumu daha da güçlendirip sizi buraya çekmek. Asıl olay bu yani. Sizi burada istiyorlar ama bu yaşta bu tohumu atıyorlar. Bunun için, yoksa neden bu şeyi Finlandiya, İsveç yapmıyor? Bambaşka bir konu. Anlatabildim <laughs> mi dostlar? Yani adamların amacı da bu. Gel, gör, azıcık para kazan, 2-3 ay çalışıp laptop, telefon, istediğini Ne varsa al. Sonra 2-3 Los Angeles, New York gez. Böyle bir program yani. Sonraki maddemiz ise yalan söylemeyin dostlar. Yalan söylemeyin. Akrabanız varsa var deyin. Yoksa yok deyin. Ya da bölümünüz hakkında, aileniz, mesleği hakkında yalan söylemeyin. Yurt dışı için taktikler yazmışım. Onu başka bir videoda isterseniz ben çekerim. Çünkü çok önemli. Genel olarak hangi ülkeler falan ben de bir bakarım. Bu aralar çok yoğunum <laughs> ama belgelerinizi unutmayın. Ben işte DS 2019 öğrenci belgesi vardı. Abi unutmuşuz. Not ortalaması, bunlar mühürlü imzalı olacak. Bunun listesini sizin acentiniz atması lazım dostlar zaten. Bu kadardı. Başka bir şey hatırlamıyorum. Dostlar bir de bir saat öncesinde orada olmanız fayda sağlar. Çok erken gitmeyin. Çok geç gitmeyin tabii ki de. Benim son 10 dakikada giden arkadaşım da oldu. Sizin mesela randevunuz 8.30'da ya. 8'de alım yapıyorlar yani. Garip bir şekilde başlıyor. Onun için çok şey yapmayın. Stres yapmayın. Sorulara net olun. Pısırık olmayın demişim. Diğer insanlarla rahatlamak için azıcık konuşabilirsiniz ama böyle tavsiye etmiyorum. Ama vizeler hakkında, ama Amerika'da nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun, bunların hakkında konuşabilirsiniz. Orada güzel arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Çünkü oraya tek gidiyorsunuz. Genel insanlar tek gidiyor, yalnız gidiyor, arkadaş olmuyor. Travel'da ya oradaki bölgede yaptığı diğer J1'larla travel yapıyor ya da tek yapıyor ya da işte başka arkadaşları varsa başka eyaletlerden onlarla yapıyor. Ama böyle WAT vize randevuları gününde insanlarla tanışıp onlarla bir şeyler yapabilirsiniz. Yani ben böyle çok fazla arkadaşım oldu ve halen de konuşuyorum. Güzel oluyor dostlar, tavsiye ederim. Kesinlikle uçak bileti almayın. Geçen sene mi ne biri almış, öyle gitmiş. Konsül de demiş ki uçak bileti aldım mı? Aldım demiş. Adam da kadındı konsül, red vermiş. Böyle bir şey okudum. Doğruymuş bu arada. Uçak bileti almayın, sonra alırsınız. Yani genel olarak randevular hakkında, vize hakkında tavsiyelerim bunlar dostlar. Sıkıntı etmeyin. Kolay zaten. Yani İngilizcesi çok kötü olan insanlar biliyorum. Yani WAT vizesi alanlar. Onun için çok kasmayın. Daha fazla sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. WhatsApp grubum aşağıda olacak. Yurt dışı için özel video istiyorsanız kesinlikle yazın. Bugün dostlar bir de taktik videosu gelebilir. Bugün Wells Fargo'dan kartım geldi. Şöyle göstereyim. Wells Fargo'yu da arabam için açmıştım. Araba ödemesi oradan olacak. Ve size nasıl diyeyim? 1000 dolar depozitoya 300 dolar veriyorlar. 300 dolar havadan para. Onun için böyle şeyleri sakın kaçırmayın. Detaylı videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.